İlyada destanı bugüne kadar iki bin sekiz yüz yıldır yüzeysel okunuyor. Gerçekten sadece yüzeysel okumak mı gerekir? Yani Yunan ordusu Truva ordusuna saldırıyor. Bu yüzeysellik bu kadar mıdır? Daha derini var mıdır yok mudur dedik. Ve ben dedim ki bunun daha derini var. Bu bilinç ötesi derinlikte birkaç adımda incelenir. Bir adım giderseniz şunu görürsünüz. İki adım ileri giderseniz şunu görürsünüz dedik. Ve ilk adımı attığınızda bilinç ötesinde İlyada destanının bir karı kocanın sevişmesi ve çocuk sahibi olmasını anlatıyor. Bunu görürsünüz dedim. İkinci bir adım daha atarsanız, daha ileri giderseniz bilinç ötesinde İlyada destanının Yüce Allah evreni yarattı. Nasıl yarattı? Bunu anlattığını görürsünüz dedim. Ve dedim ki gelin gidelim bakalım üçüncü bir adım attığımızda ne görürüz? Üçüncü bir adım attığımızda şunu gördük. Yüce Allah ilmini yaymak için evreni yaratmış. Ha. Gittiğimiz en derin adım üçüncü adımdı. Hiçbir şey yoktu, sonsuz bir okyanus vardı. O okyanusun üzerinde bir ilim vardı ve orada Kur'an-ı Kerim gördü Arzu Akbulut hocamız. Ve buradaki ilmin yayılması gerekiyor dedi. Ha. Sonra bu taraf üç aşamalıydı bu. Bir, İlyada destanı sadece gerçekten savaş destanı mı? Yüzeysel bakanlar öyle görür. Fakat bilinç ötesinde üç adımda ilerlediğimizde ilk adımda şunu görürüz. Bu bir karı kocanın sevişmesi destanıdır. Bir karı koca sevişir, mutlu ailesi, mutlu ailesi olur, çoluk çocuğu olur. Çoluk çocuğu olur, yaratım gerçekleşir. İlk adımda bu olur. Bu anlatılır destanda. İkinci adımı daha derine gidersek, İlyada'da şunun anlatıldığını görürüz.
Yüce Allah evreni nasıl yarattı? Ve İlyada destanı anlamak için bilinç ötesinde üçüncü bir adımı daha atalım, daha ileri gidelim dedik. Gördük ki sonsuz ve sınırsız bir ilim okyanusu vardı. Buradaki ilmin dağıtılması gerekiyordu. Ha, İlyada destanı bu üç derinlikte. Peki en derininden yüzeye doğru gelelim. Sonsuz ve sınırsız bir bilgi okyanusu var. Bu bilgi okyanusunun üzerinde Kur'an-ı Kerim vardı. Ve bu tarafa doğru geldik. Yüce Allah evreni ve varlıkları yarattı. Çünkü o ilmin evrende ve varlıklarda görünmesini istedi. Uzay boşluğunda görünmesini, yıldızlarda görünmesini, dünyada görünmesini, ağaçlarda, yapraklarda, hayvanlarda, hayvanların tüylerinde, bir damla suda, ağacın kökünün herhangi bir zerresinde dahi o ilmin görünmesini istedi. Ha. İşte İlyada destanı bize bunları anlatıyor. Bunu Serap, özür dilerim, bunu Arzu Akbulut hocam o kadar güzel, o kadar muazzam anlattı ki ona teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Allah razı olsun ondan. Ve sonra şunu gördük. <clears throat> Dedi ki <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de incir üzerine ve zeytin üzerine yemin ediliyor. Bakalım dedik, nedir bu zeytin? Nedir bu incir? İlk önce zeytini sorduk. Tabii yine arkadaşımızın kulakları sizinki gibi kapalıydı. Dedi ki ey yüce Allah'ım, zeytin nedir bunu bize anlatsın. Görüntüler geldi ve şunu çıkardık. Zeytin Yüce Allah'ın birliğine iman etmekmiş. İnsanlar Yüce Allah'ın birliğine iman edince her şey bolluk bereket içinde kendiliğinden akarmış. Gıda bolluğu bereketi, huzur bolluğu bereketi, mutluluk, cesaret, yüksek enerji.
Gönül hoşluğu, inşirah bolluk bereketi, bilgelik bolluk bereketi, şifa bolluk bereketi, her şeyin bolluk bereketi gelir dedi zeytinle. Ve biz sonra şunu dedik. Tamam, bir de incir nedir? Yine kulağını kapatmıştı. Ey yüce Allah'ım, incir nedir? Bunu soralım dedik. Dedi ki, hocam çok öfkeli insanlar görüyorum. Kalabalıklar, küfür ediyorlar, karşı tarafa sataşıyorlar. Ama bunların sataştıkları insanlar, yaşlı insanlar, gücü kuvveti gitmiş insanlar, bunlar zavallılar. Güçlü kuvvetli insanlar karşı taraftaki zavallılara zulmediyorlar dedi. Ve dedi ki bu ihtiyarların yapacak bir şeyi yok. Bunlar da gidiyorlar incir ağacının kurumuş dallarını ocakta yakıyorlar. Bunlar ocakta bu dalları yakınca bu öfkeli kalabalığın evleri yanıyor. Ocakları yanıyor. Özür dilerim, evleri yanıyor. Çatıları başlarına yakılıyor dedi. Bir kez daha anlatayım. İncir ağacı nedir diye sorduğumuzda duymamıştı tabii. Çok kalabalık, öfkeli bir grup var. Karşılarında yaşlı, zavallı insanlar var. Güçleri, kuvvetleri yok. Kendilerini savunacak bir durumları yok. Bu güçlü, kuvvetli, öfkeli insanlar onlara her türlü zulmü yapıyor. Bu gariben insanlar da kendilerini korumak için incir ağacının kuru dallarını alıyorlar. Evlerindeki ocakta yakıyorlar. Evlerindeki ocağı yanınca bu ihtiyarlar oh be diyorlar. İntikam almış gibi oluyorlar, rahatlıyorlar dedi. Ve bu ocakta incirleri yakınca o, maz, o zalimlerin evleri yanıyor dedi. O evleri yanıyor, evleri başlarına çöküyor dedi. İşte incir ağacı dedik, mazlumun silahıymış. Silahı demek yanlış, mazlum silah kullanmaz. Mazlumun ahıymış. Mazlum bir ah çekince zalimin zulmü sona erer ya. Mazlum bir ah çekince mazlumun evi başına yıkılır ya. İşte mazlumun intikamını alanmış incir ağacı.
Galiba onunla ilgili bir deyim de var değil mi?
Ocağına incir ağacı dikmek ve bu arada ben de gittim Nabi'nin şiirini okudum.
Heh.
Topu ahı inkisare paydar olmaz yine diye başlayan beyti işte diyor ki zavallıların çektikleri ahlar nice padişahların yıkılmaz zannedilen kale duvarlarını yıkar, yok eder. İşte bunu yapan incirmiş. Mazlumun intikamını alan incirmiş. Birisi size kötülük yapıyorsa yap, ağzınızdan çıkan bir ah onun sonunu getirir. İşte bu ahın adı incir ağacı.